Evet, herkese tekrar merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Mount and Blade Warband Viking Conquest modunun beşinci bölümündeyiz. Evet, e, öncelikle bir konuda sizlerden özür ve e, özür diliyorum ve bir anlayış rica ediyorum. E, oyun güzel serisini istiyorsunuz biliyorum. Haklısınız bu konuda. Ancak ve ancak e, bu pazartesiden itibaren e, sömestreye kadar videolar e, açıkçası aksayabilir çünkü e, sınav haftasına giriyoruz. Hatta sınav ayına giriyoruz. Hatta sınav ayı bize giriyor. E, hoş hoş şeyler olmuyor yani. Bu yüzden biz Ribe'deyiz değil mi? E, bu, burayı ne, neredeyiz biz? Abi bir dakika. Heh, tamam, biz buradayız. Ee, o yüzden bazı şeyler olabilir. on beş adamı ordudan çıkart. Kafan iyi mi? Hmm. At, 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 at. Artık girebilir miyiz? altı adamı daha. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Okey. Ee, şimdi bir şeye bakalım. Party info quest. Şimdi biz tamam anladık. Ribe'ye gideceğiz abi. Ribe nerede? Part of Ribe. Okey. Biz buraya goy goyluyoruz. The time given by... Aa, biz Freeze'de şu an kanun kaçağıyız. Okey. Ee, öyle olsun. Evet, e, Ribe'deki görevimiz şu, bir çıkıp gireceğim, sabah olsun. Ee, bir çık abi. Abi hayır, çık. Sail from ship. Bir sabah olsun abi. E, buradan sonra açık sulara giriyoruz gördüğünüz gibi. Oh yes. Bir bayrak seç. Gayet güzel, gayet hoş. Abi şu H D P'nin bayrağı değil mi? Şaka maka.
Komple bütün partilerin bayrağını koymuşlar. Şu ne abi? Başı bir şey götü bir şey. Ayrı ayrı. Kaç tip bayrak var lan? E, bayrak konusunda ellerini şey yapmamışlar yani. Korkak a- şey yapmamışlar. Bu ne abi? altmış dokuz. Abi tip tip şeyler. Abi niye niye iğrenç şeyler var burada? Abi bu A- Avatar'ın şeyi değil mi? Çizgi film olan Avatar'da hava bükücülerin işareti bu. Ay bak bu da öyle. Başı götü ayrı. Haç vardı şurada bir tane geçtiğimiz sayfada. O Illuminati everywhere. Baksana bu ne? Oha tam bir konuşmayacağım. Hayır. Konuşmak istemiyorum. Ay bu Crytek'in e, bir oyun şeyinin simgesi değil mi ya? Fuck you, bunu alıyorum. Tamam. Ee, dönelim şuraya. Live. Ee, yanlışlıkla karavancılara şey yaptık. Ee, gemiye dönersek sevinirim. Siz de şuradan bir siktirip giderseniz yani hoş. Allah Allah. Aa. Va saldırırım. Lan şehre giremiyorum. Allah Allah. <laughs> E, Allah'a şükür be. Şimdi hala giremiyorum. Girdim. Abi girdim. Tamam. Ee, şimdi bizim görevimiz şehir mer... Bu ne abi? Abi bu ne? Neyse. Bizim görevimiz şehir merkezindeki bir e, abiyi bulmak. A- ablacım açılın tamam, çok seksiyim ama hepinizle olmaz yani. Bir sevdiceğimiz var yani. Ee, evet, e, görevimiz şuradaki bir adamla konuşmak. Ayrıca e, şu Mount and Blade videolarına e, Türkçe yaması çıkana kadar biraz daha hani e, sık ge- gelemeyebilir çünkü bazı konularda e, bunların çevirisini yapmak zorluyor. O kadar iyi bir İngilizcem olduğunda. Yani bir İngiliz gelse bayağı iyi konuşurum. Ama nasıl konuşurum? Gramersiz konuşurum. Böyle dümdüz öküz gibi konuşurum yani. Adam neye uğradığını şaşırır.
Evet. Hani ne istiyorsun? Ne istediğimi biliyorsun. Sven Bullneck nerede diyor. Ve dibimize kadar girmiş adam. Bir dakika, değil mi? Aynen, dibimize kadar girmiş ve cheap, ucuzdu. Ucuz birasının kokusunu alıyormuşuz böyle leş gibi böyle. Püh! Üf. Pis. İğrenç. Niye bu kadar hani bağırıyorsun arkadaşım? Hani bu limanda ne hakkında konuştuğumuz hakkında kimse kimsenin bir hakkında ne bildiğinin önemi yok. Her şey iyi, her şey güzel diyor bize. Her şey iş diyor bize. Ee, hani biri sana benim bir şeyler bildiğimi söylemiş herhalde diyor. Ee, hani buna emin misin? Bullneck tehlikeli bir adam. Böyle per perverser bir bakışla böyle bizi bakmış böyle bir. Demiş bu adam, demiş ben bunu kullanırım. Bu da kullanılır. Ben bunu kullanayım demiş. Dikkatli dinle diyor. Fortunately I need someone like you. Hani be ben sana yardım edeceksem sen de bana yardım edeceksin diyor. Ee, Rider of Sword and go to Erul Eruland'a git diyor. Bir kitaba ihtiyacım var diyor. Manastır'da diyor. Relic Manastır'ındaymış veya Relic Relic'teymiş. Relic'li bir şeymiş. Ee, Glenda Loch. The name of the book. Book'u kitabın ismi Kaçaf Kaçaş of the Column Seal. I am really only interested in, bu kitaba çok ilgiliyim diyor. Hani bunu bana getir, ben de Sven Bullneck'in saklandığı yere diyeyim sana diyor. Ben de her şeyi dediğini yapacağım falan dedim. Ee, aa, bu, bu burada şey yaptırabiliyoruz bakın. Mesela I got attack snake ya. Ha, bize malzemeler istiyor. Tamam. Tamam. Şimdi biz nereye gideceğiz? Not. Ee, Sile. Maitsu. Buraya değil mi? Abicim hızlı. Hızlı abicim. Abi, ab, abicim. Şurası. Goy goy.
Abi sanki yukarıdan gitsek aslında yukarıdan aşağıdan pek bir farkı olmuyormuş. E, umarım bir hani Vikingler falan saldırmaz açıkçası. Şu landing pointler de karaya çıkabileceğimiz noktalar. Arkadaşlar şöyle kıyıdan kıyıdan gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz artık. Declare o savaş ilanı. Bu arada bu kasıntı benden kaynaklanmıyor. İlk bölümde ben benden kaynaklanıyor sanmıştım. C T R L space yapıp oyunu hızlandırdık mı böyle oluyor. Ee, hatta o yüzden zaten e, çekmememin de bir sebebi bu. Çok bug'lı oyun. Adamlar da bug'ları düzeltmemek için ve ellerinden geleni yapıyorlar. Aa, geldik. Şuraya dönelim abi. Landing point var mı? Landing point şurada var. Veya şurada var. Dön lan şuraya. Tamam. Tamam. Çıktık karaya. Şu Mayutsu'ya bir gidelim. Ee, şurada gideceğimiz yer manastır da. Ee, bir bakalım yani. Aslında baksak da bir şey yapamayız. Daha fazla adam aldık mı gemiye binemiyoruz. Boşu boşuna para yatırmaya gerek yok. Visit Abbot. Abbot'u bir ziyaret edelim. Abbot'u. Bu ne? Va bu ne? Lütfen. Please. Hiç kiliseye gitmedim. Bu ne? Hani beni duymadın. Herkesi öldürürüm diyorum. O zaman hepimizi öldür piç diyor. Ben de hepinizi öldürürüm o zaman. Yarak diyorum. Dalıyorum yani ağızlarını burunlarına. Abi şu Resident Evil'ın e, şeyine benzemiyor mu bayrağımız? Alttan üstten girip çıkmalı böyle. Seksi bir şey. Ay valla saldırıyoruz. Allahu Akbar. Allahu Ekber. Bu ne abi? Abi hiçbir savunma yok mu? Savunma yok mu? Savunma. Gip mi savunma? Gip mi defans? Oha. Oha. Abi abi adamlar adamlar vuruyor. Adamlar haçla dalıyor bize. Bak bak bak. Bak. Bak retreat.
Hop. Ş- şunları bana bırakın. Hop. Da niye ölmüyorsunuz? Oha lan. Adam, aa, adam ölmemeye yemin etmiş. Gel gel gel. Gel. Hoppa. Vay. Hop. Of. Adam ne kaçtı yalnız be. Epic jumping skills. Alırım. Done. Al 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 al. Al hepsini al. Al satarız. <laughs> Blood and Treasure. Treasure ne onu bilmiyorum. Neyse. Manastır'a saldırdık. Hoş bir şey değil. Siz yapmayın. Evet. Ee, tamam. Yani bize şikayet ediyor. Niye böyle başı, bir şey yaptın lan tırrık. Onların ne suçu vardı diye. Biz de sen çekil kenara tırrık dedik. Ee, şeyin alındı dedik. Bu arada her türlü e, şeyinize, şikayetinize ve benzeri şeylerinize e, yoruma veya Facebook sayfama yazabilirsiniz. E, hani küfürlü bir şey olmadıkça veya bir aşağılama şey olmadıkça e, kimseyi banlamam. Mesela şu an öyle bir sapık dadandı resmen. Böyle sürekli kendi kanalımın videolarını falan paylaşmaya çalışıyor. Va bir banı çakmışım ağzından üstüne. Üf! Ne banlamışım. O ne lan? Trader. Abi saldırsak mı acaba Trader'a? Bir, bir, bizi ülkesinden kovanlar yok mu? Onların trader'ını gördün mü? Vallahi ağızlarının üstüne vururum. Stroll, tro, tom. Evet, dolaşalım biraz. La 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 la, ben bir Vikingim. Bu elimizdeki balta rahiplere vurmuyor. Biz bununla nasıl asker öldüreceğiz? Rahipleri hani böyle gıdıkladı. Gıdıkladı. Oha tipimiz ne, ne şey ya. Evet. Sven nerede saklanıyor? Teşekkürler. Danimarka'nın Northeast Ribe up the River. Ribe'nin üstündeki nehirde. Direkt nehirde. Tamam be- beyler nehre gidiyoruz. Weaponsmith.
O Jewelry. Jewelry umarım iyi şey ediyordur. Long Hand Axe. Ve otuz iki on sekiz yirmi sekiz. Abi her türlü bu daha iyi. Galiba bunu koyduktan sonra adama borçlandık yalnız. Tamam, borçlanmamışız. <laughs> İyi. İyi bu, iyi. Evet, Ribe'nin üstündeki e, nehirde e, Northeast Lumber Camp. Nerede bu? Not. Ee, bakalım. Dojinga falan geç. Bunlar da e, şey. Go the, bir dakika. Rip. Evet. One often finds him outside by the docks. The Portmaster Rip. Evet. North, North East. North kuzey. East doğu mu batı mı? Doğu mu batı mı? Doğu büyük ihtimalle. Northeast. Çünkü batısında deniz var. Bir dakika. North East. Yo, yine bu taraf. Çünkü bak South yazıyor burada. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? <laughs> Ribe by North. North. Tamam. East neresi? Neyse arkadaşlar, e, fazla da uğraşmadan bir videonun vi, video, videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, iyi günler ve iyi akşamlar. Beğenin, abone olun ha, onları eksik etmeyin. Sonra bak, video koymuyorum, neden koymuyorlar? Ee, yani görüşürüz.